Selam dostlarım. Kanalıma hoş geldin. Selam dostlarım. Günaydın. Günaydın. Ve son olarak artık dostlarım, Batuzai burada ve sizler de kanalıma hoş geldiniz. seksen yedi kez birbirimize günaydın dedikten sonra artık videoyu başlatabiliriz diye düşünüyorum. Bu arada gerçekten günaydın demekte aşırı haklıyım. Saat sekiz ya da sekiz buçuk. Bu kadar erken uyanmamın sebebi arkadaşlarımla beraber kahvaltı piknik karışımı bir şeyler yapmaya karar verdik. Ve gideceğimiz yer de Aytepe. Aytepe neresi diye soracak olursanız böyle ADÜ'yü tercih edenler çok iyi biliyor aslında. Hani ADÜ'nün adresinde Aytepe kampüsü, Aytepe mevkii gibi bir şeyler yazıyor ya. İşte tam olarak oraya gideceğiz. Tam üniversitenin yanında bir mesire alanı var. Böyle Aydın manzarası görülen tepede bir yer. Hem bu arada size de küçük bir ADÜ'yü gösteririm. Küçük bir ADÜ turu da yaparım sizlere, merak etmeyin. Oraya dostlarımla birlikte gideceğiz. Şimdi giderken yolda da küçük bir market alışverişi yaparız diye düşünüyorum. Ve ben onlar için sabah yedi buçukta ya da sekizde kalkıp kek yaptım. Bunu onların da yüzüne vurmayı planlıyorum açıkçası. Çünkü bu önemli bir gelişme. Burada kek yanacak. Evet, kek yanacak. Nasılsın? Oluyor musun acaba? Olmasına minik daha var dostlarım. Kaçırmamışız yani. İşin garip tarafı kek olmamış. Yani umarım olmamıştır. Çünkü evde bir yanık kokusu var. Bu çok hayra alamet değil bence. Umarım kek şu an olmaya çalışıyordur. Tüm iyi dileklerim onunla. Çünkü arkadaşlarıma hava atmam gerek kek yaptım diye. Allah'ım lütfen olsun. Lütfen lütfen lütfen. Her neyse. <laughs> Her neyse. Şu an o kek olurken biz bence çantamızı hazırlayabiliriz diye düşünüyorum. Ve outfitimizi seçelim. Beraber sonra yol alalım. Bence aşırı aşırı eğlenceli, tatlı, samimi bir vlog olacak dostlarım. Umarım vlog boyunca çok güzel vakit geçirirsiniz.
A B C D E F G. Wait until you see her, you'll agree. A B C
Dalini galiba ben ağzıma sıktım çünkü karnım ağrımaya başladı. Bu arada total outfitim de bu şekilde oldu. Altına da Crocs'larımı giydim.
A B C D me. My hometown gal. I got a gal. A B C D. Wait until you see her, you'll agree.
Dostlarım şu anda marketten çıktık. Boş bir yerdeyiz. Kimse yok etrafımızda. Mesela buradan hem ADÜ'ye ulaşım sağlayabiliyorsunuz hem de ADÜ'den inebiliyorsunuz. Biraz çıkmanız gerekiyor çünkü herkesin bahsettiği gibi okul gerçekten de dağda bulunuyor biraz. Ve size göstereyim mesela bu konumda etrafında yurtlar var. Biraz fikriniz olur belki. Şurası, şurası, buralar falan hep böyle yurt diye biliyorum ben. Tam böyle hani okula yakın olması için buralara bakabilirsiniz. Asla sponsorlu değil tabii ki de. Mesela biraz önce bahsettiğim yurtlar hem erkek yurdu hem kadın yurdu gibiydi. Onun ilerisinde bir tane daha böyle özel kadın yurdu falan varmış. Hani hep bana soruyorsunuz ya yurt konusunda, ah kapat reklam yok, reklam yok, kapat. <laughs> Hani bana soruyorsunuz ya böyle yurt konusunda sıkıntı yaşar mıyım? Hani okulun etrafında yurt var mı? Okulun etrafında çok fazla yurt bulunmakta gerçekten. Şu an bir, iki, üç, dört falan tane saydım ben. Ve ADÜ'de okuyacaksanız gerçekten şu yolu kullanmak zorundasınız. Bakın bunlar benim arkadaşlarım. Hadi el sallayın. Şu merdiveni kesinlikle kullanmak zorundasınız. Bu merdivenden çıkınca direkt okulun içine giriyorsunuz hatta. Ama dostlarım gerçekten çıkmak hiç kolay değil. Bence zaten çıkmak için bu yolu kullanmayın. Normalde korona falan yokken toplu taşımayı kullanmak en mantıklısı. Ama biz şu an toplu taşımayı kullanmak istemedik. O yüzden yürüyerek çıktık ve hava o kadar sıcak değil bence. Biraz esmeler hissediliyor. O yüzden inerken ama aşırı kolay bir yol oluyor böyle. Özellikle kışın muazzam bir yürüyüş yolu oluyor burası. O yüzden kullanabilirsiniz. Ve şu an oturduğumuz yerin karşısında göstereceğim sizlere bir saniye. Bakınız burası küçük bir Aydın. Ah bakın burada da küçük bir Aydın var.
Don't wanna boast, but I got a girl. Wait until you see her.
İşte sizlere bahsettiğim giriş burasıydı. Buradan biz girebiliyoruz. Burada bir tane daha bina var. Sonra buradan dümdüz yukarı çıkınca şuralarda da okullar var. Burada da sanırım erkek K Y K'ya bir giriş var. Evet dostlarım, gerçekten düşündüğüm gibiymiş. Şurası böyle tamamen erkek K Y K diye biliyorum ben. Yani erkek K Y K ana kampüsün içinde bulunuyor. Kadın K Y K yapılınca biraz daha ileride bulunacak. Şu an onu görme şansımız yok. Şu an piknik noktamız karşımızda. Hemen artık oturalım. Gerçekten aşırı yoruldum. Bir saattir falan yürüyoruz sanırım. Evet evet bir saattir falan yürüyoruz gerçekten. Aşırı yoruldum. İstikametimiz burasıydı dostlarım. Ve gerçekten bence şu an aşırı boş burası. Aşırı mutlu oldum. Totalde böyle toplasanız dört aile falan anca görebiliyorum. Muazzam aktivite olacak.
Say what you wanna say to me I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Çok isteksiz diyorum. Hiç olmadı ya.
Now, I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around.
Kekim nasıl olmuş?
Çok güzel bence. Yumuşaklığı falan çok iyi. Eline sağlık Batucuğum.
Afiyet olsun. Kedilerin hepsini de doldurdum, benim salamlarımı verdin. Altı salam vardı, sadece iki tanesini yiyebildim.
Aç aç. Aç. Ne yapsın hayvancağız şimdi? Aç mı kalsın? Senin daha yiyeceğin bir sürü şey vardı.
Sadece iki tane salam yiyebildim.
Onun sadece salamı var.
Olsun, ben salam yemek istemiştim belki de. Şimdi bağırıyorsun da başına gelsin göreceğim ben seni.
Oley.
Böyle peşinden ayrılmayacak.
Oley.
<laughs> Yeni suç mahalli bulundu. Ay şunların aşağı bakardım hep. Şu ne biliyor musunuz? Dostlarım burası da ya ADÜ'nün spor salonu ya da ADÜ'nün yüzme havuzu gibi bir şey. Bulunduğumuz yerden tam karşıda kalıyor.
Bir şey bakıyorum.
Şu an oyun parkına gidiyoruz ama sanırım salıncaklar dolu. Hemen orada bir mızıkçılık yapıp insanları salıncaklarından etmeyi düşünüyoruz. İnsanlara dediğimde on iki yaşındaki çocuklar. Hatta sekiz yaşında <laughs> falan bile olabilirler. Ve onlara binmek istiyor. Ben onlara binmek istiyorum ama. Uzun süre baksam inerler mi? Ben birisiyle göz göze geldim.
Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not.
Salıncaklar boşaldı.
Koş.
<laughs>
Hadi ben sallayayım Beyza.
Zafer bizimdir dostlarım. Kötü bir haberim var. Ben sığmadım. Popom sığ- sığmadı yani, sığmadım. Ne yapabilirim ki buna? Sığmadım yani gayet de. Çünkü oturma yeri çok küçüktü, anlatabiliyor muyum? Bence sen de sığmadın ama sığdığını iddia ediyorsun şu anda. Bakın burası ilk geldiğimiz yer. Buradan buraya yürüdük yani. Bence muazzam bir olay. Aramıza yeni katılan biri var. Dostlarıma selam ver.
Ben getirmiyorum.
Ya biz öyle laf olsun diye be
Bu arada ben
Aynen.
konuşuluyor.
sabah sekizde kalkıp size kek yaptım.
Ya kafaya takıyor işte. Sen mi yaptın ya?
Evet.
Evet.
Benim dedim gitti şu an.
Ben yaptım. Hem de sabah sekiz saatte. Hayır, saat sekizde kalkıp size kek yaptım.
Gerçek dost.
Aynen.
Tamam. Gel.
Ben de sabah yaptım.
Ben gece birde uyumama rağmen alarm kurdum. Normalde alarmı yedi buçuğa kurmuştum.
Yok ben ama
sekize attım alarmı. Dedim ki ne yerlerse yesin, umurumda değil. Sonra dedim ki ben söz verdim galiba. Yazdım oraya. Hadi yapayım.
Bunu yapmam lazım.
Bunu yapmam lazım. Ve içimdeki iyi her zaman kazan.
Çünkü ben yapabilirim demiştim.
Saçmalama be. Ben ama fırın o kadar şeyken sıcakken kafamı sokup olmuş mu olmamış mı diye baktım mesela.
Seni küçük küçük doğrayacağım diye canım çıktı.
Ve yanı kokusu geldi ve belki parmağım falan yandı.
Karşıdan baksaydı. Karşıdan.
Dostlarım! Dostlarım artık günü sonlandırıyoruz diyebilirim. Dediğim gibi şu an Aytepe'den ayrıldık. Kahvaltımız biraz pikniğe doğru döndü. Bence eğlendiğimizi düşünüyorum. Selam vermek isterseniz siz de gelebilirsiniz.
Ay.
Güzel bir aktivite oldu. Umarım sizler için de böyle yine Aydın'ı görmek, Aydın'ı tanımak için güzel bir vlog olmuştur. Şu an videoyu kapatmayacağım. Eve gidince devam ediyor olacağız. O zaman evde görüşürüz. Evet dostlarım, şu anda ikinci güne böyle hızlı bir geçiş yapmış bulunuyoruz. Dün gerçekten aşırı yorulmuştum. on üç bin iki yüz altmış dokuz adım atmışım ve bu benim için on bir kilometre demekmiş. Yani pikniğin yanında biraz da trekking yapmışız diye düşünüyorum ben açıkçası. Güzel yürümüşüz ve şu anda da eve birkaç tane kargo geldi. Onları beraber açalım İstedim. Aslında şu aralar çok fazla alışveriş yaptım. Hepsini bir arada sizlere göstermek amacıyla alışveriş videosu yapmak istiyordum. Ama şu an beş altı kargom yaklaşık gelmedi. Elimde şu anda şöyle üç tane kargo var. Bunları hep birlikte açalım. Daha sonra aldıklarımı kombin videosu şeklinde tolere ederiz diye düşünüyorum dostlarım. İlk önce şöyle bir Trendyol alışverişim var. Bu Mega Eylül muhabbeti miydi? Evet. O Mega Eylül muhabbetinden alışveriş yaptım. iki üç günde geldi hemen kargo bana. üç parça bir şey aldım zaten. Çok fazla bir şey almadım. İlk ürünüm şöyle basic bir tişört dostlarım. Şurasında çok güzel bir Davut baskısı var. Evet, Davut baskısı var. Güzel görünüyor bence. Benim siyah basic tişörtüm yoktu çok fazla. Bir baskı gerçekten çok hoşuma gitti. Ve bunun fiyatı on altı lira elli kuruştu. on altı liraya tişört aldım. Bunun mutluluğuyla tutuştum açıkçası birazcık. İkinci ürünüm de şöyle basic beyaz bir sweatshirt. Şurasında Twisted Future yazıyor. Bunu da satın aldım çünkü aklıma çok güzel bir kombin var. Böyle oversize sweatshirtlerin üstüne daha bir oversize tişörtler giyerek kışın harika kombinler yapabileceğimi düşündüm açıkçası. Bu arada hepsi Trendyol Men'den, Trendyol'un kendi markasından. Gerçekten Trendyol'un kendi markası aşırı ucuz. Yani Güzel, ucuz yani ucuz olması güzel bir şey. Son aldığım şey de şöyle büyük bir gömlek. Bunu da tişörtlerin üstüne almak için yine oversize, kışın belki bir ceket olarak giyilebilecek bir şey. Kışın değil de sonbaharda bence çok güzel olacak diye düşünüyorum. Daha sonra da Mugo'dan şöyle bir paketim vardı. Mugo'da Herschel ürünlerinde yüzde kırka varan bir indirim vardı ve bayağı gerçekten uyguna geliyordu ürünler. Ben de şöyle bir çanta aldım. Bu Crossbodies olarak geçiyor ve Santa Cruz'la olan bir collaboration'dan çıkan bir ürün. Dostlarım bu şekilde görünüyor. Gerçekten bu çantaya aşık oldum sanırım. İyi ki bu çantayı aldım. Çok kaliteli bir alışveriş oldu benim için. Son gelen kargom da yine Trendyol'dandı. Bu sefer içindeki kırtasiye alışverişi tutuştu ve ders çalışmak için kendime biraz da motivasyon aşılamak istedim. Bu yüzden de fosforlu kalemler aldım. İlk önce bu herkesin son zamanlarda aldığı metalik fosforlu kalemlerden aldım. Bunun grisi ve şu renginin, bronz renginin çok güzel olacağını düşünüyorum. Ve diğeri de böyle pastel tonlarında sekizli bir fosforlu kalem seti. Buna bayıldım. Bu set yirmi bir liraydı. Bu set de otuz beş liraydı sanırım. Yani toplamda on iki fosforlu kalemi elli altı liraya almış oldum. Bence gayet iyi. dört beş liraya falan geliyor ortalama. Bu şekilde dostlarım, bir tane daha kargom var ama dün evde olmadığım için, sizlerle birlikte dışarıda olduğum için kargo onu şubeye geri götürmüş. Birazdan onu almaya gideceğim ve bir dostumla buluşacağım. Sizleri de oraya götüreceğim. Biraz gezelim ve bu arada bu satın aldıklarımın hepsini açıklama kısmındaki Trendyol linkinde bulabilirsiniz dostlarım. Bu da benden size bir iyilik olsun. Bakın işte burası ADÜ. Burası da ADÜ. Buralar hep ADÜ. Canım okulum. Bakın hep ADÜ Dağı'da diyorlar ya, işte o dağ tamamen burası dostlarım. Ve bu yoldan böyle döne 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 ve tekrar döne döne buraya varıyorsunuz. Böyle ulaşım sağlanıyor okula. Ve dostlarım evden çıkarken tam olarak bugün aldığım yeni şeyi giydim. Bunun adı ne biliyor musunuz? Heveslilik. Ve şu anda kargoya doğru gidiyorum. Ben ve siyahın bana çok yakıştığı gerçeği yoldayız şu anda. Kargoya doğru gidiyorum ve kargo bizim evimize baya baya uzakta. Mesela Aydın'ı eşkenar dörtgen olarak düşünün, tamam mı? Şu eşkenar dörtgenin şu köşesinden şu köşesine doğru yola çıkıyorum. ADÜ de işte şurada. Her neyse, saçma sapan bir örnek verdim. Şu anda kargonun önüne doğru falan geldim. Çok yaklaştım. Kargomu alacağım. Daha sonra arkadaşıma da Forum Aydın'a gideceğim. Oraya çok yakınım zaten. Kargomu aldıktan sonra dönüş yolunda bir araya tekrar gelelim, olur mu? Ah çok sıcak.
For old time's sake.
As time goes by.
Üçüncü günden merhaba dostlarım. Artık videoyu kapatmak ve dün kargodan aldığım şeyleri göstermek için tekrar yanınıza geldim. Hemen aldığım şeyi göstereyim sizlere. Bu şekilde Trendyol'dan Green Melange adlı markadan oversize beyaz bir tişört aldım. Ben bayağı sevdim bu tişörtü. Böyle beyaz, oversize, basic bir şeye ihtiyacım vardı. O yüzden nice. Bunu da linke ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz dostlarım. Umarım bu video sizler için yine çok eğlenceli, çok güzel, muazzam bir video olmuştur. Bir dahaki videolarda, bir dahaki eğlenceli vloglarda görüşene kadar kendinize çok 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 iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Bunu unutmayın.